Evet, GoW'un ikinci bölümüne, PC'de GoW'un ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Nerede kaldık en son? Bu yukarı çıkmıştım ben loot bakmaya. Çocuk her şeye mızmızlanıyor bu arada ya. Her şeye mız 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 mız. Neye mız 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 duruyor anlamadım ki. Her şey bir mız mız. Ha, burası şeyin tersi. Şunu açalım. Tekrardan söylüyorum. Yeni katılanlar olduysa videoyu izliyorsanız bilgisayarda PlayStation koluyla oynuyorum oyunu. Haberiniz olsun o konuyla alakalı. Sonra kafanız karışmasın ne alaka diye. Burada şey, bu neymiş?
Here, boy.
Oh, look! It's Skoll and Hati, the giant wolves who chase the sun and moon. Where did they come from?
Alt yazıyı rahat görebiliyor musunuz?
How did they get up there? What's happening there at the end? They eat the sun and moon, and then everybody fights?
Tamam, bunu da incelemiş olduk. Günlük için basılı tut. He, böyle açıyor, okey. Altyazının arkasına şey ekleyebilirim bu arada. Altyazının arkasına şey ekleme özelliği var. Biraz daha koyu ekran ekleyebiliyor altyazının arkasına. Garip oyunun faredeki hassasiyeti bile. Burası neymiş? Şurada bir şey var. Oha, bayağı yerde bir şey var. Bu ne? Güzel, gizli loot bulduk. Tamam, hızlı koşma yok galiba hala. Ben çözemedim hala hızlı koşmayı. İlginç bir şekilde. Buradan aşağıya. İyi, 120 FPS kilit düşünmeleri güzel bu arada. 120 FPS kilit olayı tatlı olmuş. Yoksa sıkıntı olurdu gerçekten 120 FPS kilit olayı.
Father, look.
Geyiği mi gördü? Geyiği gördü galiba.
Wait for my mark. Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target.
Bana mı nişan aldırtıyor?
Clear your mind. Steady your aim and breathe in.
Bayağı zor. L2 tuşuna basıp. Ha, nefes tutma.
Feet solid. Steady yourself. Exhale and release.
Attım.
I got it!
Good.
Bayağı bir kişi optimizasyon sıkıntısı yaşayacak ama oyunda. Bunu gösteriyor. Çok dalgalı FPS'ler oyun.
Still alive.
Anlarız birazdan. Birazdan bir dakika sonra anlayacağız.
Your knife. No. Finish what you started.
Sen vurdun, avcı olan sensin. Sen öldüreceksin. Oyun PC'ye çıktı çünkü Heavy Knight. Normalde PlayStation'a özel bir oyun. Yıllardır yok. PlayStation'da bu oyun çıktı 4 sene önce, 3 sene önce. PC ilk defa geliyor.
I can't.
Sony'nin en büyük oyunu, kendine özel oyunu, konsol özel oyunu PC'ye çıktı şu anda. Oyunun kalitesinden birazcık izlersen anlayacaksın zaten. Ne oldu lan? Niye üzüldünüz oğlum? Aga be. Kratos da olsan, yarı tanrı da olsan, yarı tanrıydı değil mi Kratos? Öyle geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sarılmak istersin, sarılamazsın. Onu satayım. Ne oldu? Aha, al çocuğu. Aa, çok çok yanlış kişiye bulaştın. Çok çok yanlış kişiye bulaştın.
We're gonna fight that?
Aynen öyle oğlum. Hadi let's go. Tamam.
Sorry, not ready.
Gel bakayım. Buraya gel, buraya.
At the ready. Watch out!
İyi bloklayabiliyorum bunu.
Almost ready.
X, L1, L3. Ay, depar tuşum açıldı. Kapalıydı normalde.
Careful! Sorry, not ready. I keep hitting him. Why isn't he falling? Watch out!
Aa, ağzına sıçayım seni.
I can't yet.
Pull, damn it, pull!
Ok at lan. Oğlan.
I'm ready.
Bak bak reise bak. Reis sinirlendi. Burası hassas noktası galiba. Oy.
Can't yet.
Gel buraya. Bırak lan çocuğu. O reis. O canım az.
All set.
Yerlerde can var mı? Var. Gerçi bir tanesi yetti. Oku yok mu o çocuğumuzun? Geldi. Çek kendine. Kendine çek. Çekti mi?
I'm not ready.
Get control of yourself, boy.
I'm fine. Kill it.
Deli oldu deli. Çek kendine. Yaşarım ben. Oy. Yok onu bloklayamıyorum. Aldım onu. Düştü o, düştü o. Gel buraya. Gel buraya. Sen kime bulaştığını bilmiyorsun değil mi daha? Ha? Selamünaleyküm. <laughs>
That's what you get!
Boy.
Think I'm afraid of you!
Aa, tekstür üzerine atmışlar.
Boy, look at me. Look at me, boy.
Tekstür üzerine atmışlar. Çok kötü durmuş. Çok kötü durmuş. Tekstür üzerine atmışlar.
You are not ready.
Çok uğraşılmamış şeyle, PC portuyla.
What?
Days Gone'ın PC portu. Gerçi bu oyun daha eski galiba. Hazır değilse tabii kendini kaybettin.
I proved myself. How am I not ready?
Tekstür nasıl hareket ediyor gördünüz değil mi?
I haven't been sick in a long time. I can do this.
You are not ready.
Hazır değilsin diyorsak hazır değilsin lan.
I am ready.
Do not speak again.
Var mı başka bir şey buradan alacağımız? İkinci bölümde kestiğimiz ilk boss diyebilir miyiz? Evet, ikinci bölümde kestiğimiz ilk boss şu ana kadar.
The path home is this way. Duh.
Geldim geldim, devam. Atla evlat. Ne oldu ya? Bütün chat Go oynamaya gitti herhalde. Özellikle şu siyahlarda bir titreme sıkıntısı var. Konsolda böyle bir şey yoktu mesela. Kimi gördü yine bu? Tamam, güzel. Sersemletme geldi. Bak şimdi bak bak. Selamun aleyküm. <laughs> Hepiniz gelin. En güzel şey bu oyunun ya. Bayılıyorum oyunun bu şeyine, özelliğine. Ölmedin mi lan sen? Öldü gariban. Sesleri bir tık daha alalım aşağıya. Ayarlar, ses efektleri 75'e kadar inebilir. Diyalog sesleri 95 kalsın, 90 kalsın. Şeyler de 90 kalsın. Çok patlıyor çünkü sesler. Buradan geldik değil mi? Evet, buradan geldik. Oradan yukarı var. Bu neymiş? Bu ne?
Still can't get the doors open.
Aa, kapı, büyülü kapı.
Quiet.
Babayla kapı arasına girilmez. Sakin boy. Devam. Ha bakayım. Ha. Düşman kilitlenmek için R3, değiştirmek için R2. Tamam, okey. En güzel şeyi şu dövme kısmı. Şu animasyonlar delirtiyor beni şu oyunda. Hop. Bir dakika, sen kime kılıçı? Vur bakayım bir daha. Vur vur. Başka animasyon efektleri nasıl sokuyorduk devreye ya? Adam direkt öldü zaten öyle ölmeyince. Ne oluyor lan? Bizim buz baltası işlemez ki bunlara. İşlemiyor zaten. Baltaya ihtiyacımız var. Gel yumruklarla döveriz seni. Oy! Neler yapıyorsun Kratos?
I told you about the forest.
Oynadıkça açılıyor, evet.
And I told you not to speak.
Ben de sana konuşma demiştim.
Devam ki. Nerede kaldık? Ne oldu lan arkada? Blink blink diye ses geldi. Allah Allah, arkada öyle bir ses geldi değişik. Kıralım bakalım. Koy bakayım balta yerine. Eve geri geldik. Oldukça açılıyor olabilir, evet.
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked us?
I do not
Alt yazı büyük boyutu bir tık kalın geldi. Onu bir tık indirelim. Çok büyümüş. Bir uzun yazılarda okurken sıkıntı yaşarsınız. 7'de tutuyorum. 7.5 iyidir. 7.5'ta kalsın.
know.
Yormasın sizi.
Now be silent.
Bak şu an daha iyi.
Almost home.
Geldik eve geldik. Ne yapacağız şimdi? İçeri mi gireceğiz? Let's go.
Inside, boy.
Gir bakayım boy içeri. Güzel oyun ya. Gerçekten çok başarılı. Şu anda bu oyunda PC, ya ben de PlayStation 5 ilk defa aldım mesela. Ben de daha önce konsol oynamamıştım. Bu oyunda küllerini alıyor. Bu oyunda gerçekten son oyunların niye daha çok pahalı olduğunu, niye son oyunları bu kadar çok ekskluzif olduğunu anlıyor olacaklar. Ben de dahil bunlara. Her şey çok farklı. Sesler, müzikler, senaryo akışı, geçişler. Bayağı güzel ya. Konuşmaya gerek yok yani. Oyun anlatıyor kendisini. Karısını hiç göstermedi ama ilginç bir şekilde. Ve senin dokusunu hissettin. Bir de bunun yeni oyununu düşünmek bile istemiyorum bu arada. Yeni oyununu. Aa evet. Ne güzel ev lan. Ne güzel ısınır o ev.
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon.
Oo.
If you control it, use it.
Öfkeni kontrol edersen.
You clearly cannot. When you look...
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Son bir kez daha böleceğim. PlayStation'da bildiğim kadarıyla şöyle bir ayarı vardı. Arka tarafa aynen. Bu şekilde bir şey ekliyordu.
Fine.
Karanlık moduna bakalım.
Come on then.
Daha rahat görmemiz açısından altyazıyı.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Daha mı iyi böyle altyazı?
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Tekrar dene.
Let it out!
Weak. Again. Again.
Stop it!
Kızdıracak.
Again.
Aa, tuttu kolundan kaldırdı.
Your anger. You can get lost in it. That is difficult.
Öfkesini kontrol etmeyi bilmiyor. Kolu çıkacak lan çocuğun şimdi.
And you, Atreus, are clearly not ready.
What was that?
Quiet.
Ne oluyor?
Come on out! There's no use hiding anymore.
Geldi mi tipini sevdiğim?
I know who you are.
What's going on? Do you know him?
More importantly, I know what you are.
Boy, beneath the floor. Now!
But you told me to go down there.
Duydu.
Who is that?
Kapı ses geçirmez herhalde. Büyülü kapı herhalde.
I do not know. Get in.
Gir lan içeri. Spa.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Oo, tehdit yabancı. Hayırdır, tam bir gaza gelmişsin.
Huh. I thought you'd be bigger.
<laughs> Tam şerefsiz ya.
But you're definitely the one.
Tam şerefsiz.
Long way from home, aren't you?
What do you want?
Ne istiyorsun Züppe?
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
<laughs> And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, better than us, so much smarter.
Türünüz.
And yet you hide out here in the woods.
Oo, tehditler.
Coward.
Göreceğiz şimdi kim korkak kim değil.
You do not want this fight.
Oh, I'm pretty sure I do.
Hadi böyle cıl. <laughs> Sinek ısırdı.
Leave my
Boom.
home.
You are going to have to kill me to happen.
Hayda. <laughs> <laughs> Kardeşim selamünaleyküm.
I warned you.
Finally.
Ama uyardık seni.
You would not listen.
No. No, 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 no. No, no,
Ne hayır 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 ya? Ne?
no. Fine. My turn.
Hayda reis. Reis sıkıntılı çıktı. Kratos'un ilk defa böyle uçtuğunu görüyorum bu arada.
How incredibly disappointing.
Tanrı galiba bu arada. Hayal kırıklığı mı? Hayda.
Come on, then.
Kapışalım reis. Ayıpsın. Sakin ol reis.
Point.
Hop dodge. Manasız mı? Oo reis sıkıntılı yalnız. Kombolarım da fena değiller bu arada. Yemezler. Bu skill mi atacak? Dodge. Yemezler oğlum onları. Gel. Babana gel. Aa, kızdı reis. Hoş geldin, takip için sağ ol.
Tell me what I want. Pain stops. Real simple.
Ha, ondan.
Why are there two beds in?
İki yatak sana ne oğlum? Evinin özeline girdin mi hiç? Ha? Ben senin evin özeline girdim mi? Pezevenk. Ha? İndir o eli. Sıçarım ağzına. O eli indir. Gel buraya gel. Daha bitmedi. Daha dövüşümüz yeni başlıyor. Gel. Evimi terk et. Hayvan herif ya. Reis kızdı. Ama
Struck a nerve, did I?
Ege espri güzel espri. Gel gel. Gel. <laughs> Gel. Sen bir kaşınıyorsun gel. Yalnız abimiz de sağlam ha.
Low and old. You should never.
Midgard. Viking evreninde mi geçiyor acaba? Ne evrene geçiyor? Hayda, iyileştirme yeteneği var.
Care to try again?
Tamam.
You talk too much.
<laughs> Oy, reis de fena yalnız ha.
You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got
Hayda, tehdit. Titreşim fena oluyor bu arada. Emin misin? Ha? Spartan Kratos. Gel buraya gel. Gel buraya. Ha? Ha? Gel seninle bir yolculuğa çıkacağız.
Who are you afraid I'll find? Let's find out.
Oy. Baltam yok mu? Yumruk yumruğa ama. Gel olur.
This. You bore me.
Oğlum manyağa bak ya.
What do you
Gel buraya gel. Senin ağzına sıçacağım oğlum, gel buraya. Nerede o?
You are a fool.
Baltamı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Dodge. Yemezler onu.
I don't have time for this.
Bunun için vaktim yok mu? Ben sana öğretirim, merak etme. Sen şöyle havaya kalk bakayım.
You're a vicious one, aren't you?
Bak bak. Oy, güzel yakaladı bu arada. Oğlum ben Kratos'um gel. Yemezler. Ben engelliyorum bu arada onu he. Bunu da ben engelliyorum. Hop dodge. Tut bakayım baltayı. <laughs> Manyak herif ya. Heh. Sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Gel. Ha, şöyle bir nefes al, buradan açılsın. Yeter mi? Ya illa ki adamı zıvanadan çıkartıyorsunuz ya. Ah, yarasın üzerine. Oha, evreni ikiye ayırdılar. <laughs> Manyaklar. Ya illa ki içimdeki bu psikopatı çıkartmayayım diyorum ama Mesut. Yani rahat durmuyorlar abi. Rahat durmuyorlar. Gerçekten rahat durmuyorlar. Aha!
Leaving
Yok artık. Yok artık. Oğlum ölümsüz mü bu? Oha! O kan. Oğlum komple yeniden iyileşmiş bu.
When Odin sent me here, I just needed answers, but
Odin göndermiş.
you had to act all proud.
Throw whatever you have.
Oha! Evreni böldüler.
That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing.
Dikili bir tişört değil lan, dövme o.
I can't feel any of this.
Hiçbir şey hissetmiyor. Oha! Ben vuruyorum. O vuruyor. Yok, sinematik. Aç baltayı. Olaylara gel. Tam artist ya. Sıçacağım onun ağzına. Bekle orada.
You've seen it with your own eyes.
İyileşiyor pezevenk sürekli.
Can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless. Your struggle is pointless.
Sürekli iyileşiyor. Kaç kere öldüreceğiz acaba?
Didn't have to be this way. Pathetic.
Aa bak. Oğlum sen kaşınıyorsun da.
You can't win.
Bunun kafasını falan kopartmak lazım. Parçalara bölmek lazım bunu.
I feel nothing. But you feel everything, and you keep trying.
Yine kana bulandık. Aa, bizim de iyileşme yeteneğimiz var.
I'm not my brother. And if you'd given me what I want, it wouldn't have ended this way.
Bilmiyordum bak bunu.
But no. Let's finish this.
Hadi. Oo. Reis'in hareketleri sertleşmiş.
Can't beat me.
Reis'in hareket... Emin misin? Ne yapıyor lan o deli? Dodge.
I feel nothing.
Gel buraya. Kalk havaya bakayım sen. Sana bir ben iki combo atayım da aklın başına gelsin senin. Baba hareket artiste bak bak artist. Tam artist bu arada ya. Anca böyle iki şükür hareketler. Oğlum ben Kratos'um ya, ben böyle küçük. Gel erkek erkek yumruk yumruğa gel. Aa onu yedim ama. Kafa attım bilerek. <laughs> Ne oldu? Sen şöyle uzaklaşsana azıcık.
I will end you.
Aha bitireceksin beni. Gel. Tut bakayım şunu. Yine mi kalkıyor ya? Bu ne oğlum?
Can't beat me.
Yere gel yere. Yerde kapışalım gel. Sen şöyle bir kalk bakayım havaya.
Baltamı alayım. Bak yine çılgın çılgın hareketler ya. Oğlum beni deli etme bak. Koy yere. Ha? Ha? Tut şunu ya. Oo, baltaya şey attı. Gel buraya. Konuşacağız. Gel buraya. Kopart bunu ya. Kopart kafasını kellesini ya. Pezevenge bak ya. Tam artık. Çıkart şunun kafasını yerinden. Hala bak gelsene oğlum buraya.
I know you, everyone I'd face,
Bitir şunun işini. Karşıma çık. Oha, hala konuşuyor.
something, but you can't.
Lan gözlerimi bıraksana. Çıt. Kır. Ah. Sıçayım ağzına senin. Yetmez de aslında kafasını kopartmak lazım. Oğulcan hoş geldin. Oh boynum rahatladı. Şey diyormuş değil mi kalkıp bir daha. Oh boynum ağrıyordu biliyor musun Kratos'cum <laughs> diyormuş. Ya kalkan tekrar bir daha. Şerefsiz ya. Gerçekten şerefsiz. Nasıl easter egg var?
Who?
Bitirdikten sonra o.
He knew me. Did he know?
Evet, ilk bölümü burada sonlandıralım. İlk bölümün sonuna gelelim. Böyle çok eğlenceli bir ikinci bölümdü bu arada. Güzeldi bu bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman diyelim.